Sese doğru gelin gençler.
Gelin çocuklar.
Gelin çocuklar. Özlediniz biliyorum. İşte bakın Egemen Kaan. Dan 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 çekilin yoldan. Geliyor Egemen Kaan Mustan. Hoş geldin oğlum. Hoppala, hoppala. Nasılsın? İyi. Gençler, sevgili çocuklar, bugün sizlere müthiş bir oyunla geldim. Goal Battle. Nasıl okunuyor oğlum o?
Goal Battle.
Bir daha söyle.
Goal Battle.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Goal Battle. <laughs> Goal Battle.
Go al Battle.
Müthiş bir oyun, mobil bir oyun. Açıklamada sizlere link verdim. Mutlaka indirin. Kendiniz de Apple Store'da arayabilirsiniz Goal Battle diye. Bu arada videoyu lütfen atlamadan zıplamadan sonuna kadar izleyin. Çünkü ilerleyen dakikalarda sizlere özel bir kod vereceğim. Hediyelerimiz de var. Hemen hatırlatmama izin verin. Bu hafta en büyük galibiyet serisini yapana iPhone on altı Pro var. İkinciye PlayStation beş var. Üçüncüye iPad var. Hazır mısın oğlum?
Oh yeah. Evet.
Haydi bakalım o zaman başlıyoruz. Goal Battle.
Başlıyor. Ve başladı.
Bakalım kim kaç gol atacak? Hazır mıyız? Allah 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 Allah.
Ben beş sıfır yeneceğim seni.
Ya he, ya he. Aha dur. Hop başlattım.
Yeneceğim. Yeneceğim.
Çok güzel bir pas.
Mükemmel.
Mükemmel. Çalıma bak. Hoba neredeyim acaba? Ve oradan bir şut. Ay son anda girdi araya. No değiştir. Hamle yap. Değiştir. Defans yapın. Ya aferin kalecime. Çok güzel bir pas. Şut, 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 şut.
Ne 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 ne.
Ay kaleci bir daha gelişine, bir daha. Bir daha kaleci, bir daha. Bir daha kaleci. Bir daha gol. Mükemmel.
Kalecim uyuyor orada. Sahanın ortasında böyle yapıyor. Kalk lan.
Müthiş eğlenceli bir oyun bu arada. Çok çok keyifli. Biz Egemen Kaan'la zaten en az on tane falan maç yaptık.
Evet.
Şimdi bakalım.
Evet. Pas. Pas. Eh.
Defans.
Şut.
Defans. Kalecim var ya benim kalecim. Canavar canavar. Süper. Neredeyim ben? Pas. Pas. Defans.
Pas.
Defans. Kaleci. Pas.
Ne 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 ne.
Ver pası. Neredeyim? Aldım. No kaleci. Mükemmelsin. Güzel pas. Şuradan şuraya. Ay pasım geçmedi. Dikkat. No direkt. Direkt. Burada da mı direkler? Hamle yap.
Ne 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 pas.
Şöyle. Aa hamleler çok güzel ha bu arada.
Ne şut.
Dur. Sana şimdi var ya, dur bir yakalayayım onu. Bak bak. Hazır mısın? Oy fireball. Ama ay.
Hiçbir şey yapmadı.
Nasıl hiçbir şey yapmadı ya?
Ee, pas.
Dur dikkat.
Ee, yıldırım.
Hamle. Hamle. <laughs> Hayır ya, çarpıldım.
Şut.
Çarpıldım orada ben.
Tamamdır.
O zaman dikkat. Hop, selamun aleyküm. Gol işte bu.
Öyle.
<laughs> Kaleci, kaleci dokunuyor ama yetmiyordu.
Kalecim ıh yapıyor.
Ne yapıyor?
Böyle ıh.
Ve işte replay tekrar göstereyim.
Bir milim bile yükselmedi yerden.
Tekrar da izliyoruz.
Bu ne?
O zaman çarpı iki yaptım.
Mas. E, pas.
Atacağım gol çarpı iki olacak.
E, pas.
Pas ver.
Ne?
Dikkat.
Ne ne?
Şöyle bir şut. Çarpı iki.
Yes, üç dört oldu, gördünüz mü? Sol taraftaki benim bu arada ben. Bu arada Sesegel, Sesegel Mustan benim adım.
E. E.
Sesegel Çocuk sevgili Egemen Kaan'ın adı. Bizi de mutlaka ekleyin. Denk gelirsek oynarız beraber sevgili gençler, sevgili çocuklar.
Ne?
Pası verdim. Bak şimdi çalıma bak. Hop, neredeyim acaba? Şuta bak. Ha!
Pas.
O zaman ben çok konuştum.
Pas. Pas.
Şöyle bir hamlem var sana, gel.
İkincisini de tutturmuştum son saniyede.
Maşallah, maşallah.
Evet.
Maşallah. Ya şuna bak. dört iki oldu maç.
Ee, azıcık bir şey kaldı ama.
Pas. Ha!
Ama yine de
Kaleci, kaleci, defans. Çok güzel. Defans! Ya kutup ayısı. <laughs> Kutup ayısına bak ya. Ama haksızlık bu.
bir kere daha atarsam eşitliği yaparım.
Ya yaparsın. O zaman ben ne yapacağım biliyor musun? Ben şuradan şöyle bir özellik ekledim. Neredeyim ben?
E,
Çekil, çekil. Şutum var. Aa! Geçmedi. Bir daha şutum var. Oy! Bir daha şutum var. Vole. No! Ama güzel. Güzel. Ben kazandım.
kazandın ki.
dört üç ben kazandım. Yok, efsane bir gol atayım diye uğraşıyordum da o yüzden. Gençler şu anda ekranda hediye kodumuz var. Bu ödülünüzü galibiyet serinizi geliştirmekte kullanabilirsiniz. Sonraki gidelim. Rövanş istiyoruz. Rövanş istiyoruz.
Başka ne istiyorsun? Mükemmel bir gol atacağını kazanmana mutlu ol.
Tabii efendim. Tabii efendim. Ben hem kazanacağım hem de mükemmel goller atacağım. Hazır mısın?
Hı hı, oldu.
Aa, top yok. Bir dakika. Hamle.
Çünkü bende başladı.
Hamleme bak. Uf, çok güzel. Pas.
Ben atmıştım onu.
Pas. Neredesin? Dikkat. Hamle.
Ee, ne?
Çok güzel bir hamle. Koş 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 koş. Değiştir. Adam değiştir. Pas, pas yollarını...
Pas.
Ben var ya oynuyorum bu oyunu bebeğim. Atacağı yeri biliyorum. Çok güzel. Dikkatli izler miyiz? Şuradan şuta bak. Hay!
Tabletime ne oluyor?
Ya!
Ee, eh.
Çarpı iki olmuştu. Pas ver. Ya, hamle yap. Ih! Top alamıyorum.
Bu ne? Ha, ben oradaymışım.
Alamıyorum senin topu. No no no. Yes kaleci.
Ben de boş boş bakıyorum.
<laughs> Gel.
Şut.
Hayır. Kaleci sen var ya, sen nasıl bir detaysın.
Evet, tutturamadım.
Tam hamle.
Eh.
Kalecim var ya beni ipten oluyor. Dur, şöyle yaptım. Çok güzel bir pas. Şöyle güzel bir pasım var. Şöyle bir şey yaptım. Hop, ne oldu acaba? Sen bayıldın mı orada o zaman sana mükemmel bir perfect shot. İşte bu. Ne oldu, şaşırdın mı? Bak şaşırdın mı? Bak şaşkaloz oldu. Bak böyle oldu.
O senin emojin.
<laughs> Benim emojim işte. Bak bak, of, ayağının dışıyla resmen Roberto Carlos vuruşu.
E bir de geçmiyor. Benimle dalga geçiyor oyun.
Çok güzel. O zaman dikkatli izle şutu. Yes!
Kalecim gerçekten hiçbir şey yapmıyor.
Alevli. Yanarlı dönerli. Bak sana şey yapamadım ya.
Kalecim hiçbir şey yapmıyor ki.
Ama ben mükemmel şutlar atıyorum ondan.
Hayır, ondan dolayı değil. Kalecim böyle yerinde duruyor. Böyle yapıyor.
<laughs> Yapıyor oğlum işte benim.
Böyle top şöyle dönecek sanki.
Evet işte benim oyuncum da bazen öyle yapıyor. Dikkat edelim. O zaman dikkat. Şöyle pasım var. Şöyle bir çalım var bak. Hop, neredeyim acaba? Basit bir gol mü? Oy! Tamam o zaman şunu ekledim. Bir süre ekledim. Bir de şu... Ha, ikisini birden kullanamıyorum galiba. Dur. Ay ben orada şey yapıyormuşum. Kaleci. Kalecim var ya benim. Panter panter. Şöyle bir şey ekledim.
Bir özellik daha.
Eh, pas.
Neredeyim ben? Ha, neredesin? Ha, benim oyuncularım Speedy Gonzales oldu. Çok güzel. Pas ver. Çok güzel, o zaman şut ve gol.
Değiştir. Değiştir.
Oy, güzel tuttu kalecin. Bir şut daha gelir mi? Hamle yap. Dur. Hamle. Adam değiştir. Hamle. Adam değiştir. Hamle.
Şut.
Ya oynuyorum. Bu maçı alacağım oğlum. Var ya. Hamle.
Alacaksın ki.
Hamle. Hamle.
Ben bekledim.
Hayır. otuz saniye mi? Ha! Ya bir şey söyleyeceğim. Daha skor iki bir.
Evet.
Yani kazanma ihtimalim var da.
Var.
Ben çarpı ikimi yedim mi ya bu arada? Bu arada özel güçler var. Onları da aktif edebiliyorsunuz. Ben bunu anlatırken... Hayır! Nine!
Mükemmel comeback.
No! Ya. <laughs> Ağlamak istiyorum sevgili futbol severler. Dikkat edelim. Peki tamam. Verdim pası. Ah be, sana gitti pas. Benim özel güçlerim hepsi bitmiş. Buradan bir gözlük koydum. Emoji. Ya! Şaka mı bu?
Kalecim benim kalecime benziyor. Bu ne?
Bak şimdi hamleye pas. Hocam faul yok mu? Hayır! Kaleci sen var ya nasıl bir detaysın. Verdim pası. Verdim pası. Verdim pası. Kaleci, kaleci kurtar beni. Direkler. I love you direkler. Neler oluyor hocam?
Ya bu ne?
Başlat. Pas. Pasa bak. <laughs> Hayır ya. Son saniyede attığın gole bak. Son saniye, şaka mı bu?
Son saniye mi attım? Görmedim bile animasyonu.
Görmedim bile çünkü ben paslaşıyordum, sana gitti pas. What? Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok çok eğlenceli ya. Hadi bakalım rövanş. Oğlum bu oyunda bir zorluk seviyesi var. Sen biliyor musun onu? Bak böyle bak.
Vallahi onu biliyorum, bana <laughs> gösterme.
<laughs> Pas ver. Of, çalıma bak. Bak bak. Oy.
Ee,
Oy. Hayır.
ne pas?
Hamle. Ya ama benim savunmam nerede? Where is my defense? Hamle yap. Hayır.
Pas.
Ya nasıl?
Şut.
Uy, kalecime çarptı, gol oldu. bir sıfır geriye düşüyor. Spikerlik yapacağım şu anda. Sesegel çocuk içeriye müthiş çalımlarla sokuldu. Etkili bir pas çıkardı. Öyle bir şut vurdu ki kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Sadece çaresiz uzadı ama ben konuşuyordum orada. Hamle yap. Hamle yap. Güzelsin kalecim. Ne olur bir tane daha. <laughs> Var ya duvar oldum duvar. Ama bay, baygınlık. Hayır. <laughs>
Kaleci böyle.
Benim kalecim daha ne yapsın ya. Her şeyleri tuttu, her şeyleri. Ama o zaman gel.
Benim taktiğimi biliyorsun herhalde ama karşılamayı bilmiyorsun.
Ama sen oğlum ben hiçbir şey yapamıyorum sana karşı. Sen oyunu çözmüşsün şu an.
Çünkü çünkü taktiğimi karşılamayı bilmiyorsun.
Pas. Öyle mi? Al o zaman sana taktik karşılama. Ya ama sen hemen vuruyorsun bana, ben koşamıyorum. O zaman Speedy Gonzales yaptım. Ne oldu? Baygınlık mı geçirdin? Değiştir. Pas ver. Çalım yap. Çok güzel. Ya nasıl çalım yapıp sana takılıyorum? Hayır, ne o? Alevli malevli bir şey oldu. Pas ver.
Ya topu bile almadı.
Aa, bak gene. <laughs> Hayır ya. Hayır ya kaleci. Kaleci. Dur.
Ya top da ortada duruyor.
Nerede? Kaleci. Hayır ya. No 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 no. Saymıyorum ben bunu ya.
beş saniye mi kaldı hakikaten? Evet. Kim kazandı?
Ben.
Sen kazandın. Aferin. O zaman son bir final maçı. Kazanan hepsini kazanıyor. Kabul mü?
Tamam, kabul.
Çak o zaman. Egemen Kaan'la aylar yıllar sonra, bu arada Egemen Kaan'la önümüzdeki zamanlarda daha fazla video gelmesini istiyorsanız otuz iki bin beş yüz like bekliyorum videonun altına. Hemen videoyu durdurup like atın. Hala aranızda abone... Gördün mü bak, abone olmayanlar var bak. Bak orada bizi izliyorlar böyle, abone değiller. Ücretsiz beleş, aşağıdan abone olmayı unutmayın sevgili gençler, sevgili çocuklar. Haydi bakalım final maçı. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
<laughs>
Oyunun zorluk seviyesi var bak böyle böyle. Dur gel buraya. Hamle.
Kendine zorluk seviyesi yap.
Hamle. Bak şimdi bak bak sana. Havada pas yapacaktım. Kalecim adamsın. Hamle. Hamle.
E, e olmadı.
Çok güzel be. O zaman dikkat, havadan pas. Hoba. Oradan şimdi bir şut. Hocam ayağıma vurdu.
Havadan pas yine.
Oho, <laughs> yanlışlıkla senin ha.
Havadan pas.
Dur dur. O zaman.
Ve şut. Olmadı.
Gel buraya. Gel buraya. O zaman hamle. Ya hayır.
Havadan.
Oh no. Üzüldüm, ağlıyorum şu an. <laughs> Tamam.
Evet.
Hazır mısın o zaman?
Devam.
Hop çalım var. Hop bir çalım daha var.
Hazırım.
Hop bir çalım daha var. Ben böyle ha hele zırt pırt çalım yapamıyoruz. Ama sen bana var ya, senin oyuncuların... Hayır! Güzel gol, tebrik ediyorum. Güzel gol, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten güzel gol. İntikam maçı olacak. Hazır mısın? Şuradan pası vereyim.
Alamazsın. Eh.
Sonra çarpı iki diyeyim. Ne oldu? Abi sen buradan. Çok iyi. Ver pası. Şöyle bir şut. Ya ben tam şut atacağım zaman nasıl hamle yapıyorsun sen ya? Gel. Önüne geçtim.
Piu.
Çok iyi. Pas. Çok iyi. Şut. Allahu Ekber. İşte bu. Direkten gol, baksana lamba gibi.
Kalecim zıplıyor, hiçbir şey yapmıyor.
Lamba gibi ama ben basılı tuttum. Çok böyle efsane, epik, süper ötesi, mükemmel ötesi bir şut attım.
Bak hiçbir şey yapmıyor kalecim. Sadece şöyle yapıyor.
O zaman şu özelliği de kullanalım. Şöyle. Güzel.
Yanlışlıkla şuta bastım.
Verdim pas. Pas. Hamle.
Piu.
Hayır, golmüş. Ben top bende sanıyorum biliyor musun? Allah, top bende sanıyorum.
<laughs> Ben de diyorum ne oluyor?
Ben top hamle diyorum, şut diyorum, bir şeyler diyorum yani. Ben top bir an bende sandım. Tamam o zaman çalım.
Hmm.
Çalım. Şöyle bir süre ekleyelim. Bir de şöyle hız şey yapalım.
Ne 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 ne?
Ya ama haksızlık bu.
E, elimden aldı.
Başlat.
Bu ne?
Pas. Ya top. Güzel.
E, gel buraya.
Çalım. Pas.
Piu.
Çok iyi. Havadan pas. Çok güzel. O zaman oradan bir şut.
Piu.
Selam. Ya hep aynı şey ama ya.
Piu.
Hep aynı şey.
Piu.
O zaman defans. Pas.
Ne?
Şuradan bir şut atabilir miyim ben?
Ne?
Oğlum sen acayip güzel defans yapıyorsun yalnız var ya, bana nefes aldırmadın ya.
Bas. Ne?
Ya ben yeniliyor muyum şu an? No!
Ben kazandım.
Ya ben bir şey diyeceğim. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben çirkeflik yapıyorum, tamam mı? Ben bir rövanş daha istiyorum. Çirkeflik, çirkeflik, çirkeflik. Bana ne, bana ne, bana ne. Çirkeflik. <laughs> Hadi bakalım o zaman.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman gel.
Böyle al al al.
Pas ver. Top nerede? Pas ver. Ya pas versene. İki kere bastım pasa.
Pas.
Hamle. Çok güzel kaleci. Başlat.
E bana vuruyor ki. Faul.
Güzel. Ben anlamıyorum.
Faul ama bana vuruyor.
Hayır. Hayır, kalecim bayıldı. Şu şey... Ya ben pasları niye sana atıyorum sorması ayıp. Ya hayır ya, bu golü yiyeceğim çok belli yine. Çirkeflik yapmam lazım. Hı? Şaşkınım şu an. Hı?
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Şuta bir sürü kere basarsan böyle bak böyle havadan vurabiliyorsun.
Evet biliyorum onu. Onu ben de keşfettim de.
Onu öğren.
Dur, benim çarpı ikiye ihtiyacım var. Nerede top? Hayır. Uf, kaleci güzel. Hayır hayır, kaleci uyansana kaleci. Cik cik yapıyor kaleci orada. <laughs>
Böyle kuşlar seni
Ya kalecinin kafasında kuşlar uçuşuyordu ya. Bayıldı benim kalecim ya.
yıldızlar uçuşuyor adam.
Bu arada
Pas, şut.
dur onu söyleyeceğim, onu söyleyeceğim. Koş ama koş.
Sonra
Pas pas bir daha pas. Top yapıştı oraya.
sonra pas, sonra şut.
Hamle. Hamle.
Sonra değiş, sonra şut.
Pas ver. Yeniliyorum galiba. Oh no.
Sonra
Ya süre ekleseydim keşke ya. Olsun tamam, tebrik ediyorum sevgili Egemen Kaan'ı.
ben de seni tebrik ederim.
O zaman dans. <laughs> Süper bir like bekliyorum sizden. Açıklamaya indirme linkini verdim. Goal Battle çok eğlenceli bir oyun. Arkadaşlarınızla rahatlıkla oynayabilirsiniz. Hemen hatırlatmama izin verin. Bu hafta en büyük galibiyet serisini yapana iPhone on altı Pro var. İkinciye PlayStation beş var. Üçüncüye iPad var. Benim maksimum yapabildiğim seri on oldu. Ama siz daha iyisini yapabilirsiniz. Bu arada hediye kodumuz da vardı biliyorsunuz. Bu hediye kodunu kullanan ilk bin kişiye tam yüz elmas var. Bu yüz elması kullanarak da galibiyet serinizi geliştirebilirsiniz. Çok çok eğlenceli bir oyun. Egemen Kaan'a da teşekkür ediyorum katıldığı için bu videoya. Daha fazla Egemen Kaan'ın videolar için de like atmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hangi oyunları oynamamızı istiyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Bye bye. Gel buraya kuzum. Babasının kuzusu. Oğlum sen niye tıraş olmadın? Hala niye tıraş olmadın sen? Ha bir berbere gidelim seninle. Ha?
Bu videoda olacak mı?
Gidelim mi? Evet olacak. <laughs>